Evet, tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün x üzeri x fonksiyonunun türevini alacağız. Çok basit arkadaşlar, hemen yapalım. Değil mi? X başa düşer. X çarpı x üzeri x eksi bir oldu. Evet arkadaşlar, bu şekilde türevi bulmuş olduk. Tabii ki bulmuş olmadık. Bu yanlış çünkü üst tarafta x, alt tarafta x. Yani bunu x üzeri n gibi bir formatta yazamıyorum. Çünkü niye? N burada reel sayıydı. Burada x ama reel sayı değil. Buradaki x ne arkadaşlar? Bir değişken. O yüzden tabii ki türevi bu şekilde yazamam. Hem x hem üstteki x'e hem de payda, yani payda diyorum, e, tabandaki x'e bağlı bir türev bulmam lazım. Bunu şöyle yapalım isterseniz. Buradaki soru işareti yerine bunun türevine ben a diyeyim. Uyar mı? Uyar. Şimdi d bölü dx e, ifadesini de kaldırdım. Hatta hepsini sileyim, a demeyeyim. Aklıma şimdi geldi. X üzeri x'e y diyeyim, tamam mı? Fx diyeyim. Çok değiştirdim. Fx olsun. Fx fonksiyonu x üzeri x olsun. O halde x çarpı ln x, her iki tarafın ln'ini aldığım zaman ln fx oldu. Süper. Şimdi her iki tarafın türevini al almak istiyorum. D bölü dx, D bölü dx. Arkadaşlar eşitliğin sağ tarafı ln u'nun türevi, u'nun türevi çarpı u'nun türevi çarpı e, neydi arkadaşlar? bir bölü u'ydu. Yani ne olmuş olacak? bir bölü fx. Tamam. Sağ tarafın türevi bu. Şimdi sol tarafa geldik. Burada bir çarpım türevi var. Birincinin türevi bir çarpı ikinci ln x artı ikincinin türevi bir bölü x çarpı x. Birinci. Buradaki x'ler de zaten birbirini götürdü. Burada bir kaldı. Tamam. Demek ki ln x artı bir eşittir f'nin türevi bölü f'ymiş. Ben neyi arıyorum? E, f'nin türevini arıyorum. F'nin türevini aradığım için f'nin türevini yalnız bırakıyorum. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. İse f'nin türevi x eşittir. Fx dediğim şey de arkadaşlar neydi? X üzeri x'ti. X üzeri x parantezinde ln x artı bir. Bu şekilde arkadaşlar e, türevi hesaplamış olduk. Ha, şöyle yapabiliriz tabii ki. Birazcık daha böyle dağıtalım içeriye. F'in türevinde x eşittir x üzeri x ln x artı x üzeri x. Bunu da eğer birazcık daha şekilli yazayım falan diyorsanız arkadaşlar ln x üzeri x üzeri x artı x üzeri x olarak hesaplamış olduk değerli arkadaşlar. Yani x üzeri x'in türevi bu şekilde bulunur.